Poppy Playtime üç uzun zamandır bekleniyor ve oyun geliştiricileri bu tür oyunların senede üç dört bölüm çıkarmasının aksine her bölüm için daha çok uğraşarak daha iyi şeyler sunmaya çalışıyorlar. Yani en azından benim bu tür oyunlarda yaptığım gözlemlere bakacak olursak Poppy Playtime hem grafikleri hem oynanış şekli hem de hikayesiyle diğer oyunların bir tık üstünde gözüküyor. Fakat üçüncü bölümü heyecanla beklerken tabii ki oyun hakkında bazı ilginç detaylar ve yeni haberler de çıkmaya başladı. İşte bugün hep birlikte bu yeniliklere göz atacağız. Evet dostlar, ben Kaizen. Kanalımda bu gibi oyunları oynayarak gizemlerini çözmeye çalışacağız. Sen de bu gibi oyunları merak ediyorsan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Öncelikle Poppy Playtime üçün iki bin yirmi üçün son aylarında yayınlanması bekleniyor. Hatta dördüncü bölümden sonra tıpkı F NAF gibi bir sinema filminin yayınlanacağına dair bazı haberlerde bulunmakta. Film şu an planlama aşamasında olsa da kesin olarak net bir bilgi bulunmuyor. Fakat tıpkı F NAF gibi Poppy Playtime'ın da üçüncü bölümün yayınlanmasının ardından bir kitabı çıkacak. Hatta çıkış tarihi de yedi Mayıs iki bin yirmi dört olarak gözüküyor. Poppy Playtime oryantasyon defteri olarak gördüğümüz bu kitap aslında F NAF kitapları gibi evrene dair bize yeni hikayeler sunmayacak. Zaten kitabın gizemi de aslında biraz burada saklı. Kitabın oryantasyon defteri olarak sunulacağını düşünürsek oryantasyon kelimesi kılavuzluk etme anlamında kullanılıyor. Yani bu kitap aslında bir kılavuz kitabı ve kitap aslında muhtemelen Playtime Co'da çalışan işçilere dağıtılan bir rehber kitabıydı. Zaten kitabın açıklamasında da buna dair ilginç yazılarla karşılaşıyoruz. Açıklamada şunlar yazıyor. Playtime Co'ya hoş geldiniz. Oyuncaklara aldırış etmeyin. Hepsi zararsızdır. Yani çoğunlukla. Viral video oyunu Poppy Playtime'ın bu dünya içi oryantasyon defteri oyunculara en iyi çalışanlar olmak için bilmeleri gereken her şeyi öğretir. Poppy Playtime'da Huggy Wuggy, Mommy Long Legs ve en sevdiğiniz oyuncakların tümü hakkında her şeyi öğrenin. Oryantasyon defteri fabrikada bulunmayan özel sırları bile içerir. İşteki ilk gününüz olabilir ama endişelenmeyin. Bu defter size işin püf noktalarını gösterecek. Unutmayın, keşfetmekten çekinmeyin. Sırları ortaya çıkarın ve en önemlisi hayatta kalın. Doğrudan oyunun yaratıcılarından gelen bilgiler, el yazısı notlar, olay raporları ve çok daha fazlasıyla dolu. İşte bu açıklamada dikkat çeken noktalarsa şunlar. Oryantasyon defteri fabrikada bulunmayan özel sırları bile içerir. Yani kitap oyunda bize sunulmayan bazı detaylara dair yeni bilgiler verecek. Zaten işçilerin kılavuz olarak kullandığı bir kitap olduğu için belki de işçilerin kendi anılarına dair el yazılarını bile bu kitapta bulabileceğiz. Tabi açıklamada buna değiniliyor zaten. El yazısı notları, olay raporları ve çok daha fazlasıyla dolu bir kitap olduğu söyleniyor. Yani aslında keşfettiğimiz A R G sonucunda bulduğumuz gizli notlar gibi bir sürü el yazısı ve olay raporlarıyla karşılaşacağız. Bu yüzden hikayenin aralanmasına dair bu kitap bize oldukça fazla yardım edecek gibi gözüküyor.
Tabi A R G demişken biliyorsunuz ki A R G alternatif gerçeklik oyunu demek. Yani oyun bize bu alternatif gerçekliği sunarak hikayeyi daha farklı şekillerde öğrenmemize de katkı sağlıyor. Tabi bunu da oyundaki bilgisayar sayesinde yapıyor. Hatta geçtiğimiz aylarda yeni bir A R G güncellemesi alarak ilginç bir raporla karşılaşmıştık ve burada Mommy Long Legs'e dair bazı sırları öğrenmiştik. Şimdi ise bazı kullanıcılar ara ara bu monitörü kullanarak yeni güncellemelere bakmak istese de monitörün çalışmadığını fark ediyorlar. Bunun yanında ekranda yeni bir simgenin belirdiği görülüyor. Bu mail simgesi normal şartlarda yoktu. Fakat şu an belirmesi yakın zamanda yeni bir A R G güncellemesiyle karşılaşacağımızı da bizlere göstermiş oluyor. Yine de bu mail simgesi her ne kadar ekranda belirse de tıkladığımız zaman bir sonuç alamıyoruz. Yani açılmıyor. Ancak kesin olarak bir güncellemenin geleceğini söyleyebiliriz. Çünkü bu monitörün kaynak kodlarını anlık olarak takip eden Discord sunucusu web sitesinde bazı değişikliklerin yapıldığını gözlemledi. Ve bu kaynak kodlarının uğramış olduğu değişiklikler göz önüne alındığında bazıları bunun sistemsel aksaklıkları düzenlemek için yapıldığını söylese de monitörün açılmaması ve mail simgesinin gelmesi aslında bu değişikliklerin sebebinin yeni güncelleme olduğunu gösteriyor. Bu yüzden yakın zamanda yepyeni bir A R G güncellemesiyle beraber yeni sırları da keşfetmiş olacağız. Tabi bu yeni gelişmeleri kaçırmamak ve yeni sırları keşfetmek için mutlaka kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Son olarak Poppy Playtime'in çıkış tarihi biliyorsunuz ki on iki Ekim iki bin yirmi bir, yani oyun ilk defa bu tarihte yayınlandı. Oyunun yayınlanmasından bir yıl sonra ise oyun geliştiricileri bir yıl dönümü videosu olarak hayranlara teşekkür ettiler. Tabi aslında bunun sıradan bir video olmadığını sonradan anladık. Çünkü video içinde Project Playtime'a ait bir sürü şifre saklandığı ortaya çıkmıştı. Hatta Boxy Boy'u da ilk defa burada görmüştük. İşte bu videodan sonra Mob Games kanalında bir video daha yayınladı. Ve bu videoda Poppy Playtime'ın ikinci bölümüne dair kaçırdığımız bazı detayları bizlere göstermişti. Ancak bunun yanı sıra ikinci bölüme dair oyundan çıkarılan bazı sahneleri, zorlu parkurları ve tasarlanıp iptal edilen karakterleri de görmüştük. Yani aslında bu video oyunun yapım aşamasını ve bir nevi kamera arkasını sunan bir içerikti. İşte oyun geliştiricileri Discord grubunda oyunun ikinci yıl dönümünde yine bu şekilde bir video yayınlayacaklarını açıkladılar. Ancak bu seferki video oyunun ilk aşamasını, yani birinci bölüme dair bazı bilinmeyenleri anlatacak. Mesela oyun geliştiricisi Discord grubunda aslında müzikal bölümün ilk bölümde olacağını ancak sonradan değiştirildiğini söylüyor.
Bir başka konuşmasındaysa oyunun aslında ilk başta küçük bir evde geçmesi planlanıyormuş. Yani oyun ilk başta planlanandan çok daha farklı bir boyuta evrilmiş. Bu yüzden de ilk bölümün yapım aşamasına dair görüntüleri ve oyunun ilk halini görmek oldukça heyecan verici olacak. Tabi oyunun bir evde geçtiğine dair daha önce de bazı iddialar bulunuyordu ve görüntüler de vardı. Şimdi ise gerçekten böyle olduğu kanıtlanmış oldu. Evet dostlarım, on iki Ekim'e çok az bir süre kaldı ve bu tarihte yayınlanacak video ile birlikte oyunun içindeki ilk prototipleri ve sahneleri görmüş olacağız. Aynı zamanda üçüncü bölümün ardından oryantasyon defterinin yayınlanması ve yine yakın zamanda gelecek A R G güncellemesi beni oldukça heyecanlandırıyor. Yani Playtime evreninin gittikçe genişlemesi ve gizemlerinin daha da ilginçleşmesi bakalım ileride bizi şaşırtmaya devam edecek mi? Sizler de Chapter üçe dair fikirlerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için mutlaka kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.